Yep. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ravşan Alioğlu. Geçtiğimiz günlerde Disney'in D23 Brezilya paneli yapıldı ve bu panelde gelecek Disney Pixar projeleri hakkında yeni bilgiler verildi. Bugün bu projeler hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım. Gerçekleştirilen panelde Lilo ve Stitch live action filmine ilk bakış yayınlandı. Bu filmin geleceğini zaten biliyorduk. Ayrıca filmin tasarımını ve Stitch'in görünümünü daha önceden açıklamışlardı. Bunun dışında filmin vizyon tarihini açıkladılar. Lilo ve Stitch 23 Mayıs 2025'te sinemalarda olacak. Lilo ve Stitch çizgi filmini ben çocukken çok severdim. 2000'li yıllarda Lilo ve Stitch'in filmleri de çıktı diye hatırlıyorum. Fakat o filmler hem hikaye yönünden hem de kalite olarak çok başarılı işler değildi. Bakalım yeni film nasıl olacak? Mufasa filminden yeni bir poster yayınlanırken aynı zamanda final trailer'ı da görme şansımız oldu. Bu filmin geleceğini zaten biliyorduk. Sadece çıkmasına yakın bir zaman kala son birkaç bilgi vermiş oldular. Mufasa The Lion King filmi 20 Aralık'ta vizyonda olacak. Önceki fragmanları da iyi duruyordu filmin. Son fragmanı görünce de iyi bir film olacağına dair beklentim arttı. Panelde beni en çok heyecanlandıran haberlerden birisi ise Buz Devri oldu. Buz Devri 6'nın geliştirme aşamasında olduğu açıklandı. Daha önceden bu filmin geleceğini resmi olmayan kaynaklardan duymuştuk. Hatta kanalımda da bir videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi ise Buz Devri 6'nın geleceği resmen onaylanmış oldu. 2019 yılında Disney Fox'u satın aldığında Buz Devri'nin yapımcısı olan Blue Sky Studios Fox'a bağlıydı ve bu satın almadan sonra o da Disney'e geçmişti. Hatta Disney Blue Sky Studios'a Disney Plus'ta yayınlanmak üzere bir Buz Devri filmi yaptırmıştı. Buck Wild'in Maceraları filmi bir Buz Devri spin-off olarak 2022 yılında Disney Plus'ta yayınlanmıştı. Fakat o film çok başarısızdı ve izleyicileri hiç memnun etmemişti. Ben de sevmemiştim. Aradan geçen zamanda Disney ekonomik sebeplerden ötürü Blue Sky Studios'u kapattı ve Buz Devri'ni şimdi tamamen kendi bünyesinde yapıyor. Üstelik bunu Disney Plus'a değil sinemalarda yayınlanmak üzere yapıyorlar. Buz Devri 6 2026'da sinemalarda olacak. Bunun dışında Toy Story 5'e bir kez daha baktık. 5. filmden yeni bir görsel yayınladılar. Toy Story 5'in geleceğini zaten daha önceden açıklamışlardı. Filmin konusunu da biliyoruz. Gelişen teknolojiyle artık çocuklar oyuncaklar yerine telefon, tablet, bilgisayar gibi teknolojik aletlerle vakit geçiriyor. Woody, Buzz Işık Yılı ve diğer arkadaşları daha önceki filmlerde hiç savaşmadıkları bir düşmana karşı savaşacaklar. Yeni düşmanları teknoloji. Klasik oyuncaklar bugün tüm çocukların, hatta çok küçük çocukların bile etkisinde kaldığı teknoloji ve elektronik aletlerle yüzleşmenin bir yolunu bulmak zorunda kalacak. Bunun dışında filmde oyuncaklar arızalı Buzz Işık Yılı ordusuna karşı da bir mücadele verecek. Toy Story 5 2026 yılında çıkacak. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Toy Story benim en sevdiğim animasyon filmlerinden bir tanesi. İlk 3 film benim çocukluk zamanlarıma denk gelmişti. Dördüncü film çıktığında ben üniversiteye gidiyordum ve 5. film çıktığında da 28 yaşında olacağım. Fakat 5. filmi ilk filmi izlerkenki heyecanla izleyeceğimi biliyorum. Toy Story bana göre çok iyi bir fikirden ortaya çıkmış, güzel senaryolara sahip bir film serisi. Devamını izlemekten büyük keyif alacağım.
Bu arada 2026 yılında Toy Story 5 ve Buz Devri 6'nın yanı sıra Shrek 5 ve Mario 2 gibi devam filmi çıkan diğer animasyon filmlerini de göreceğiz. Bu yönden 2026 çok ilginç bir yıl olacak. Ayrıca Disney Pixar'ın yeni filmlerinden biri olan Hoppers'a da yeni bir bakış attık. 2026 yılında çıkacak olan Hoppers, hayvanlar alemine sızmak için zihnini bir robot kunduzun içine aktaran bir kızın hikayesini konu alıyor. Hoppers filmiyle Disney Pixar'ın başarılı animasyon filmlerine bir yenisini daha ekleyeceğini düşünüyorum. Bir diğer haber olarak ise İnanılmaz Aile 3 filminin geleceği daha önceden açıklanmıştı. Şimdi de bu filmin senaryosunun yazılmaya başlandığı açıklandı. Filmin yönetmeni yine aynı. İlk iki filmi yöneten Brad Bird 3. filmde de yönetmen koltuğunda olacak. Fakat bu filmin vizyon tarihi henüz belli değil. Bir başka önemli haber ise ünlü şarkıcı Shakira Zootopia'nın devam filminde yer alacak. Zootopia'nın ilk filmi 2016 yılında çıkmış ve en iyi animasyon Oscar'ını kazanmıştı. Zootopia'nın devam filminin geleceği geçtiğimiz aylarda duyurulmuştu. Şimdi de filmde Shakira'nın yer alacağı açıklandı. Zootopia'nın ikinci filmi 26 Kasım 2025'te vizyonda olacak. Evet, gerçekleştirilen D23 Brezilya panelinde Disney Pixar'la ilgili açıklanan gelişmeler bunlardı. Açıkçası animasyon filmlerini çok seven birisi olarak ve Disney Pixar'ın filmlerini başarılı bulan birisi olarak heyecanlandığımı söyleyebilirim. Özellikle Buz Devri filmini merakla ve heyecanla bekliyorum. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Açıklanan haberler arasında sizi en çok heyecanlandıran hangisiydi? Yorumlara yazın. Bu arada bir sonraki videom bu panelde Marvel'la ilgili açıklanan gelişmeler üzerine olacak. Onlar üzerine de konuşacağız. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.